Arkadaşlar herkese Ayder'den günaydın. Biz şimdi Ayder'den Avusor Yaylası'na doğru gitmeye çalışıyoruz. Bugün tam bir Karadeniz kızı oldum. <laughs> Şimdi Avusor Yaylası'na doğru gitmeye çalışıyoruz. Hava açık ama yine bulutlar yavaştan geliyor gibi. Yağarsa asla şaşırmayacağım. Biz şimdi Avusor yol ayrımına geldik. Ayder yolu aşağıda kaldı. Buraya kıvrılan yolda Avusor yol ayrımı. Arkada bulunan arkadaşlarla yaylaya geldik. Avusor Yaylası'ndayız. Hava yine bizi hiç şaşırtmadı <laughs> gördüğünüz gibi. Yine kapalı. Bizi getiren arkadaşların evinde biraz oturduk, sohbet ettik. Onlarla tanıştık, babalarıyla tanıştık. Bir Simge Pansiyon var burada. Şimdi oraya gideceğiz. Bu gece orada konaklayacağız. Hava bu sabah çok güzelmiş. Umarım yarın sabah da aynı şekilde güzel olur. İşte sabah açık oluyor ama sonra kapıyor. Buralarda da şu an böyle. Günaydın herkese arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ki Avusor Yaylası'na gelmiştik. Dün size hiçbir şey gösteremedim çünkü yine göz gözü görmüyordu. Her yer duman altındaydı, sisliydi. Sonra biz Simge Pansiyon'a geldik. Dün gece burada kaldık. Bugün ise hava biraz açtı. Durun size manzarayı göstereyim şimdi. Tabii yavaştan yine duman geliyor. Şu dağların arkasında şöyle çapraza doğru olsa gerek. Oralarda bir tane buzul gölü var. Hava kapatmazsa oraya doğru yürüyeceğiz. 45 dakikalık bir mesafede orası. Biz şimdi Simge Pansiyon'dan ayrıldık. Göle doğru yürümeye başlayacağız şimdi. Başladık şimdi. Göle gidiyoruz. Bu gece Avusor Gölü'nde kamp kuracağız. Ondan sonrasında sabah muhtemelen oraya açık görürüz diye umut etmek istiyorum. Bir 45-50 dakikalık yürümemiz var. Sonra göle ulaşacağız. Simge Pansiyon'un kızı Maya bize yolu gösteriyor resmen ya. Peşimize takıldı geldi. Böyle sisin içinden gidiyoruz. Patika zaten şu çizgi. Bunu bu şekilde takip ederek devam edeceğiz. Doğanın sesini dinleyin.
Maya kızım. Yol nereden gidiyor kızım? Hadi kızım. Hadi. Hadi gel. Aferin kızıma. Yolu mu gösteriyorsun sen bize kızım? <laughs> Rehberimiz sen misin? Rehber hanım. Karnınız mı ağrıdı diyorsunuz? Şu an her yer bu şekilde sisli. Sadece önümüzü görebiliyoruz. Gölün dibinde küçük bir düzlük bulduk. Çadırımızı buraya kurduk. Maya da yanımızda. Kızım. Göl şu an kapalı. Geldiğimizden beri bu kadarcık açtı. Çok hafif. Açtı kapalı. Şimdi ateş yakacağız. Yemek yiyeceğiz. Ya burada olmak bile bence çok keyifli. Ben buradaki huzuru şu an hiçbir yere değişmem açıkçası. Öyle. Şu an çok mutluyum ve huzurluyum. Çorba yapıyoruz. Birazcık boğazımızdan sıcak bir şeyler geçsin dedik. Oh, yapıp birazcık karnımızı doyuracağız. Yemeğimizi yiyoruz. Ekstra acı katmıştım. Bayağı acı olmuş. Böyle mayaya da ıslatıp ıslatıp veriyorum. Al kızım, şunu alayım da burnunu kesmesin. Afiyet olsun kızıma. <laughs> Bu ne ya? 3 tane yeter bence. Adalı Göl pansiyondayken Sinem bize böyle kendi yaylasının çiçeklerinden vermişti. Bunlar gripe iyi geliyormuş. Kaynayan çaya atarsınız biraz demişti. Şimdi biraz atacağım. Çünkü sabah az boğazlarım acıyordu. Önlemimi alayım şimdiden. Çayımız oldu arkadaşlar. Kokusu mis gibi. Buram buram geliyor. Oh, böyle ıhlamur gibi kokuyor. Ama tadı böyle daha çiçeksi gibi. Çok güzel. Güzel bir sabah uyandım. Şu an gün doğdu. Hadi gelin bir bakalım hava açmış mı? Ben de çok heyecanlıyım. Umarım açmıştır. Hazırsanız beraber bakalım. Şöyle yapayım. Açmış.
Kahvaltıyı yapıp sonra şurada bir patika var. Şu tepeye doğru çıkacağız. Kahvaltı hazırlıklarına başladık. Melemen yapıyoruz. Şimdi yumurta kırma zamanı. Közde yapılan her şeyin tadı o kadar güzel oluyor ki ne yediğinizin hiçbir önemi yok. Kuru ekmek bile yeseniz muazzam. <laughs> Kampçılar bilir. Bu tadı ve bu anı yaşayanlar beni çok iyi anlıyor şu an bence. Oh. <laughs> Maya da aç bizi bekliyor. Arkadaşlar sisin geldiğini görünce koşa koşa gölün bu tarafına geldik ama yetişemedik. Kapayacak şimdi maalesef. Bakar mısınız? Sis geliyor. Buradan da şelale harika görünüyor. Dere mi artık şelale mi dersiniz? Akıyor böyle göle doğru. Gölü besleyen su kaynağı. Biraz daha yukarı çıksak aslında farklı görüntü olacak ama yetişebilir miyiz bilmiyorum. İnanılmaz mutluyum. Hep görmek istediğim bir görüntüydü şu görüntü. Önümde göl, arkasında bulut denizi. Bir insan daha ne ister ki? Şu an yani şu anı hiçbir şeye değişmem. Şu an inanılmaz mutluyum gerçekten. Buraya üçüncü kez çıkıyorum. Üçüncü çıkışımda şu görüntüyü görebildim. Gerçekten harika. Siz de gelirseniz bence 15 Ağustos'tan sonra gelin. Ya da Haziran ayında gelin. Genelde Temmuz ve Ağustos'un ortasına kadar çürük ayı diye geçiyor. Bugün günlerden 18 Ağustos ve biz bu görüntüyü yakaladık. Dün gece gelmeseydik belki de her yer hani şu an muhtemelen yayla kapalı. Bulutlar çünkü buraya çöktüğüne göre kapalı görünüyor. Muhtemelen biz gölde kapalıdır diye çıkmayacaktık. Ama iyi ki de geceden gelip buraya çadır kurmuşuz ve bu görüntüyü görmek nasip olmuş bize. Çok mutluyum şu an. Bir şey de itiraf etmem <laughs> gerekirse daha kahvaltı yapmadık. Tam yumurtayı kırdım, baktım arkadan sis geliyor. Hemen koştur koştur buraya çıktık. Buraya çıktığımızda göl kapanmıştı ama yine de bekleyelim dedik ve sonradan açıldı. Çok güzel ya. Şu an inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz mutluyum.
Sonunda günün en güzel saatine geldik. Kahvaltı vakti. Dünkü çaydan yaptık yine, o yayla çiçeği de kattık içine. Menemenimiz hazır. Böyle pratik şeyler var. Peynir, salam. Meyve almıştık. Meyve var. Pratik şeyler yiyeceğiz yani. Şu menemenin tadı nasıl oldu çok merak ediyorum. Uzun zamandır közde menemen yememiştim. Ateşte çok daha güzel oluyor söylediğim gibi. Bakalım nasıl olmuş. Manzara da yavaş yavaş kapıyor gördüğünüz gibi. İyi ki hemen yukarı çıktık geldik. Yoksa yukarıdan göremeyecektik öyle güzel bir manzara. Şimdi bunda sıra. Böyle közde tadı muazzam geliyor. Alıyorum onun sonuna kadar. Kamp alanımızı topladık şimdi. Hazırlandı. Eşyalarımızı falan topladık. Çöpleri topladık. Şuraya bir Simge Pansiyon'dan aldığımız birkaç odun var. Onları buraya koydum. Muhafaza ettim. Gelen biri olur, ihtiyacı olur, yakarsınız. Şöyle etrafı topladık. Bunlar da bizim çöplerimiz. Bunları alıp götüreceğiz. Etraftaki çöpleri de topladık. Şimdi bulduğumuzdan daha temiz bir şekilde bırakıp gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Avusor Gölü'ndeki maceramız sona erdi. Buradan çok daha başka, çok daha güzel bir rotaya doğru gideceğiz. Bir sonraki rotaları takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.